Antik Roma Tiyatrosu ve Arkeopark alanında yürütülen çalışmalar esnasında Osmanlı dönemine ait olduğu düşünülen hamam gün yüzüne çıkarılıyor.
Güney Eyvan kısmındayız. Güney Eyvan kısmının hemen doğu tarafında bir kapıyla karşılaştık.
Roma Tiyatrosu'nun bulunduğu Bent Deresi'nde Ankara Büyükşehir Belediyesi tarafından başlanılan Arkeopark projesi kapsamında 2022 yılında çevre düzenlemesi yapılırken bir sürprizle karşılaştık. Bir Osmanlı hamamı olarak gördüğümüz yapının sarnıç bölümünün bir kısmını açığa çıkardık. Soğukluk, ılıklık, sıcaklık ve sarnıçtan olan bölümlerini 2022 yılı çalışmalarıyla kısmen açığa çıkarmıştık ve 2024 yılından itibaren çalışmalarımızı hızlandırdık ve 2024 yılından itibaren şu an içerisinde bulunduğumuz Osmanlı hamamının sıcaklık bölümünü bütün unsurlarıyla halvet, elvanlardan oluşan bölümleriyle açığa çıkardık. 2024 yılı çalışmaları 28 Haziran tarihinde 13 işçi, 2 arkeolog nezaretinde başladı. İklim koşullarına bağlı olarak biz yıl sonuna kadar buradaki kazı ve restorasyon çalışmalarını sürdürmeyi planlıyoruz. Bu alan Gerek Roma, gerek Bizans, gerek de Selçuklu ve Osmanlı dönemlerinde kentin kalbinin attığı, kentin önemli kamusal yapılarının bulunduğu önemli bir merkez olmuş. Tıpkı Roma dönemindeki gibi Selçuklu ve Osmanlı döneminde de buranın aynı canlılığını koruduğunu şu an içinde bulunduğumuz yapıyla görüyoruz. Selçuklu ve Osmanlı dönemine geldiğimizde Hatip Çayı'nın hemen kenarında özellikle Osmanlı döneminde önemli olan bir iş kolu, ticari iş kolunun geliştiğini görüyoruz. Bu dericilere ait olduğunu düşündüğümüz bir hamam, o dönemde Debbahane hamamı olarak bilinen bir hamam yapısı. Bu hamam yapısı tıpkı Ankara'daki Eynebey, Karacabey, şu an hala kullanılan Eynebey, Karacabey hamamları gibi aynı dönemde kurulmuş. Milattan sonra 12. yüzyıla geldiğimizde Selçuklu'nun burada teşkilatlandığını, özellikle ahilerle önemli bir sosyal yapı oluşturduğunu görüyoruz. Şu an içinde bulunduğumuz hamam yapısının da yine ahilerin önemli bir iş kolu olan dericilikle iştigal olan tüccarlara ait bir hamam yapısının burada olduğunu ve bu hamam yapısının da o dericilere ait debbahane hamamı olduğunu eldeki veriler, arkeolojik kazı çalışmaları bize gösteriyor. 2024 yılı çalışmaları oldukça verimli geçti bizim açımızdan. Çünkü 2022 yılında sondajlarla kısmen açığa çıkardığımız hamam yapısını 2024 yılı çalışmalarıyla biz tam planıyla görmüş olduk. Roma'dan Bizans'a, Bizans'tan Selçuklu ve Osmanlı'ya süregelen hamam mimarisinin olmazsa olmazı simetrik planlı odaların yerleşmesi bu hamam yapısında da görülüyor. Soğukluk, ılıklık ve şu an içinde bulunduğumuz sıcaklık ve hamamın suyunu sağlayan sarnıç bölümleri birbirine simetrik bir şekilde dizilmiş vaziyette. 2026 yılında sürdürülecek kazı çalışmalarıyla Osmanlı dönemine ait çok önemli bir hamam yapısı Ankara'nın kültür hayatına, kültür yaşamına kazandırılacak. Osmanlı döneminde yaklaşık 18. 19. yüzyıla kadar kullanım gördüğünü düşündüğümüz bir Osmanlı yapısının Roma tiyatrosuyla birlikte burada yapılacak olan Arkeopark projesine ve Ankara kültür hayatına önemli bir katkı sunacağını, görsel açıdan burayı ziyarete gelen vatandaşların memnun olacağını, tatmin olacağını düşünüyoruz.
2024 yılında Arkeopark projesinde gezi güzergahı üzerinde yaptığımız sondaj çalışmalarında Hamamın hemen ön tarafındaki yolun alt kısmında tabakhanenin izlerine de rastladık. Devşirme malzemelerden oluşan, eski dönemlerde kullanılmış malzemelerin de kullanıldığı çok güzel bir tabakhanenin belli bölümünü açığa çıkardık. O dönemde debbahane olarak isimlendirilen ve günümüzde tabakhane olarak konuştuğumuz aslında derinin işlendiği çok önemli bir gelir merkezi. Ve dericilik ham maddenin ve o dönemin en iyi ticaret para getiren işlevlerinden bir tanesi. Bu ticarethaneler neredeyse günümüze kadar hemen hemen kullanılmış da diyebiliriz. Beylikler döneminden itibaren buranın kullanıldığını düşünmekteyiz. Taban izlerine ve duvar izlerine rastladığımız hemen hemen duvar kalınlıkları 1 metreye yakın, belki de iki katlı, üst katları tahrip olmuş. Çok daha eski dönemlerde Bizans'ta ve Roma'da kullanılmış bu bölgenin malzemelerinin çok kolay bir şekilde hazır olan işlenebilir malzemeyi alıp kendileri sonraki dönemde insanlar kullanmışlar. Buranın turizme kazandırılması çok önemli.